Esra Hanım, e, kaç uğraşmadan ve kaç yıldan sonra bir bebek geldi?
Dört yıl uğraştık. Dokuzuncu denemede oğlumuza kavuştuk Halit Bey sayesinde.
Allah bağışlasın, güzel günlerini görün. Kaç yaşında şimdi?
Amin. Şimdi dört buçuk yaşında.
Maşallah, adı ne?
Aslan, Aslan Erdal.
Aslan. <laughs>
<laughs> Erdal eşimin ismi.
Ah maşallah, maşallah. Şimdi zannediyorum şeye gidiyordur artık, kreşe falan başladı.
Kreşe, evet, bu yıl tam gün gidiyor. Evet.
E, hikayenizi almadan önce izin verirseniz Emine Hanım'a da sormak istiyorum. Siz kaç yıllık bir uğraşıdan sonra yavrunuza kavuştunuz?
Benim e, ikizlerim var. İkizlerim dokuz sene sonra oldu. Ama ben e, beş sene uğraştım. E, beş sene sonra istediğim <laughs> şeye, emele ulaştım açıkçası. Ama benim e, yolum çok zorluydu. Yani ilk denemede oldular ama zorlu bir mücadele, mücadeleden sonra oldular.
Yani bu dokuz deneme, beş sene bekleme,
Evet.
Evet.
insanlar çok çabuk kırılıp vazgeçebilirler, yıkılabilirler. Bu işte birinci e, adım umudu kaybetmemek ve dirençli olmak.
Evet.
Şimdi başa dönmek istiyorum. E, Türkiye'de belki e, eskiden de vardı ama şimdi daha yaygın zannediyoruz. Belki olanaklar arttığı için ya da artık bir bebek sahibi olmak daha mı güç? Kısaca bunu alabilir miyim sizden?
Şöyle söyleyeyim, aslında daha artmış değil de olanaklar çoğaldığı için tabii ki insana olanaklar çoğaldı, o olanaklardan faydalanabilir miyim diye çare aramaya çalışıyorlar. Yoksa eskiden olanaklar diyordu, gizliden gizliye soruyorlardı, sizde bir umut yok, olamaz çocuğunu diyorlardı, dönüyorlardı geriye. Bir daha da o konuyu açmıyorlardı. Şimdi olanaklar çoğaldı. Ondan baktığınız zaman e, genel anlamda ulaş, yani bilgilendirme, bilgi edinme veya diğerlerini görmek onlara umut oluyor. Yani onlara bir cesaret veriyor.
Konuşulabiliyor olması da bir mesele değil mi?
Bir başkasının olması. Sonra, sonra baktığınız zaman her tarafta yaygın şekilde de şey var artık bunlarla ilgili. Eskiden çocuğu olmayanın, yani kadın doğum camiası adına söyleyeyim, yirmi yirmi beş sene evvel çok pek yüzüne bakılmazdı çocuğum yok diye. Şimdi hmm. doktor da yüzüne bakmazdı yani. Hmm. Baktığınız zaman yani çok uğraşmazdı çünkü çözemeyeceği bir şey. Yani baktığı zaman belli bir noktaya geldiği zaman. E şimdi çözebileceği bir şey olduğu için onlar da force ediyorlar. E karşılıklı oluyor bu.
Ee, iyi bir takım çalışması yapmak her hastalıkta çok önemli.
Kesinlikle.
Yani sadece bebek sahibi olmak değil, hastayla doktorun birbiriyle iyi anlaşabilmesi gerekiyor. Hikayelerin bir kısmını şöyle hızlıca okuduğum vakit görüyorum ki Doktor Murat Berksoy'un da burada çok ciddi bir e, antrenörlük, moral verme, e, bir, bir izlediği bir yöntem var.
Evet.
E, özellikle bebek sahibi olmak isteyen çiftlerin ve ailelerin umudunu yitirmemeleri ve çok moralli olmaları gerekiyor, değil mi?
Kesinlikle katılıyorum. Bunu ben de yapıyorum. Fakat Şöyle bir şey var. O takım çalışması Murat'la birlikte olan şu şekilde önemli. Murat bedenen de destekliyor onları.
Hı hı.
Şimdi ben bir kadın doğumcu olarak bütün taktik ne şekilde yapacağız, teşhisi nasıl koyacağız bunları yapıyoruz ama sonra takibinde ya da hazırlanmasında benim yetişemeyeceğim kadar çok yoğunluklar olabiliyor.
Hı hı.
Yani hasta kilolu olabiliyor,
Kilo kontrolü, şeker vesaire gibi yan şeylerin de takibi değil
Evet.
endometrioz hastalığı oluyor, bir takım farklı şeyler oluyor.
mi?
O zaman onu Murat takip ediyor. Onu hazırlama, yani yumurtaları hazırlama, erkekte sorun olduğu zaman işte sigara içen bir erkek sigara bıraktırıyor Murat Bey mesela.
Esra, e, ne kadarlık evliydiniz? E, bir bebek istediğinize karar verdiniz.
Biz aslında ilk evlen, çünkü problemi biliyorduk eşimle ikimiz. Hemen evlenir evlenmez başladık tedaviye.
Hı hı.
Yani zaman hiç kaybetmedik. Ama tabii ki ilk başladığımızda bu kadar zor bir süreç olacak, her şey bu kadar zor olacak. Hep ümitliydik. Zaten ikinci denememizde ben hamile kaldım.
Hı.
Fakat kalp atışı durdu. Yani problemi bilemediğimiz için. Ondan sonra tekrar hamile kaldım. İki kere e, düşük yaptım. Kalp atışları durduğu için. E, böyle dokuza <laughs> geldik.
Çünkü ben e, hani bu rahim tüberkülozu olayı ortaya çıktığı zaman e, doktorum bana dedi ki e, biz bunu transferime çünkü üç gün kalmıştı ve iptal etmek zorunda kaldık. Embriyolar oluşmuştu. E, bunu dedi yapamayacağız dedi. Bunun tedavisini görmen gerekiyor dedi. Ben tabii yıkıldım. Ama dedim nasıl olur? Yani çok az kalmıştı hani ama dedi yani bu başarısız da olabilir ve yüzde doksan olacaktır ama olmama ihtimali de var.
Başarısız.
O zaman dedim olmama ihtimalinin üstünde duralım. Ama dedi ben onu dedi yaparsam ve bu olumsuz bir şeyle sonuçlanırsa o zaman dedi senin gözlerindeki o üzüntüyü, hüznü görmek istemiyorum dedi. Yıkılacaksın dedi. Bu çok daha kötü bir şey. Beni dinle, yavaş yavaş yol alalım ve sen e, istediğin şeye kavuş. Ben de onu dinledim. Gerçekten ilk denemede de ilk denemede de oldu.
Ne kadar sürdü tedaviniz? Yani tüberkülozun tedavisi, rahim tüberkülozun bir yıl.
Bir yıl, tam bir yıl sürdü.
Her sabah e, doktora gittiniz, hemşirenin gözü önünde ilaçları aynı saatte aldınız.
Her sabah, evet. Evet. Aynı saatte.
Dirençli, dirayetli, inançlı davrandınız. Ve ondan sonraki denemede bebeğinize kavuştunuz.
Aynen öyle.
Biz de geçti.